Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina senedena ve mevlana Muhammedin ve ala ali seyyidina senedena ve mevlana Muhammed. Tıbbıl kulubi ve devaiha, afiyetil ebdani ve şifaiha, nurul ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Futuhat-ı Mekkiye üçüncü sifir on beşinci kısım yirmi birinci bölüm. İsevi ilme dair. Bu ilim nereden gelir, nerede biter, keyfiyeti nedir? Acaba alemin genişliğiyle mi ilgilidir, uzunluğuyla mı, yoksa her ikisiyle de mi ilgilidir? İsa'nın ilmi öyle bir ilimdir ki insanlar kıymetinden habersizdir. İsa onunla öylelerini diriltti ki toprak onun kalbi, kabri olmuştu. Üfleme kendisinde gizlenmiş olanın izine ve de emrine karşı koydu. Onun görünmeyen yönündeki lahutiliği akrabasıydı. O, misal suretine girmiş ruhtur. Allah onun sırrını izhar etmiştir. Bir mertebenin gaybından geldi. Allah onun dolunayını söndürmüştür. Böylece yaratılmış haline geldi. Tam bir ruh olduktan sonra. Emri kendisinde sona erdi. Ona geldi ve onu sevindirdi. Onun gibi olan kimse kuşkusuz Allah'ın ecrini arttırdığı kimsedir. Harfler ilmine dair. Allah sana yardım etsin. Bilmelisin ki İsevi ilim harfler ilmidir. Bu nedenle İsa'ya üfleme verildi. Üfleme hayatın ruhu olan yüreğin içinden çıkan havadır. Hava çıkış yolunda kesintiye uğradığında kesinti yerleri harfler diye isimlendirilir ve harflerin varlıkları ortaya çıkar. Bunlar birleştiğinde ise manalarda duyusal hayat ortaya çıkar. Bu ilahi mertebeden aleme gözüken ilk şeydir. Yoklukları halinde hakikatler için sadece duyma nispeti vardır. Hakikatler yokluk hallerinde ve ilahi emir varlık ile onlara ulaştığında onu kabul istidadına sahiptir. Allah var olmalarını istediğinde ol, kün demiş, onlar da oluşmuş, dış varlıklarında ortaya çıkmışlardır. Binaenaleyh kendisine yaraşan sözle ilahi kelam, hakikatlerin Allah'tan aldığı ilk şeydi. Binaenaleyh kendisine yaraşan sözle ilahi kelam, Hakikatlerin Allah'tan aldığı ilk şeydi. Bileşik olarak meydana gelmiş ilk kelime ise ol, kün sözüdür ve üç harften oluşur. Kef, vav ve nun. Bu üç harften her biri de üç harften oluşur. Böylece kökü üç olan dokuz sayısı meydana gelir. Üç, tek sayıların ilkidir. Basit sayılar dokuzun varlığıyla kün kelimesinden meydana gelmiş. Basit sayılar dokuzun varlığıyla kün kelimesinden meydana gelmiş. Böylelikle kün ile sayılan ve sayının varlığı ortaya çıkmıştır. Öncüllerin üçten oluşması buradan kaynaklanır. Bununla birlikte onlar görünüşte dörtten oluşur. Çünkü bir, iki öncülle tekrarlanır. Öyleyse öncüller üçtür. Varoluş mutlak birden değil, tekten, birimin birliğinden üç sayısının bir olması gibi meydana gelir. Varoluş birden değil, tekten meydana gelir. Hak, türeyenlerin suretlerindeki canlılığın sebebini ilahi üfleme olduğunu, onu düzenlediğim ve ona ruhumdan üflediğim zaman ayetinde bildirmiştir. Hak, türeyenlerin suretlerindeki canlılığın sebebinin ilahi üfleme olduğunu, onu düzenlediğim ve ona ruhumdan üflediğim zaman ayetinde bildirmiştir. Üfleme, Allah'ın kendisiyle imana hayat verip ortaya çıkardığı nefestir. Üfleme, Allah'ın kendisiyle imana hayat verip ortaya çıkardığı nefestir. Hazreti Peygamber şöyle buyurur: Rahman'ın nefesinin bana Yemen yönünden geldiğini görüyorum. Böylece bu Rahman'ın nefesi vasıtasıyla müminlerin kalplerinde imanın ve meşru hükümlerin sureti hayat bulmuştur. Hazreti İsa'ya bu ilahi üflemenin bilgisi ve nispeti verildi. Bu nedenle kabirdeki surete veya topraktan yaptığı kuş suretine üfler, bu üfleme ve havaya, havaya sirayet etmiş ilahi izin sayesinde suret canlanırdı. Ona ilahi izin sirayet etmeseydi hiçbir surette canlılık meydana gelmezdi. İsa'ya ait ilim Rahman'ın nefesinden kendisine gelmiştir. Böylece üflemesiyle ölüyü diriltirdi. İsa'ya ait ilim Rahman'ın nefesinden kendisine gelmiştir. Böylece üflemesiyle ölüyü diriltirdi. Söz konusu ilim üflenen şeyde sonlanırdı.
Bu da her varlığın Allah'tan olan payıdır ve her varlık ve bütün işler Hakk'a döndüğünde onun vasıtasıyla Hakk'a kavuşur. İnsan Rabbine yönelik miracında yükselirken çözünüp yol sürecindeki her oluş kendisine uygun parçayı insandan aldığında arkasında ondan geriye sadece Allah'tan bulunan bu sır kalır. Artık insan Allah'ı ancak o sır vasıtasıyla görür, sözünü ancak bu sır vasıtasıyla duyar. Çünkü Allah söz konusu sırrın aracılığı olmaksızın algılanmaktan münezzeh ve mukaddestir. Çünkü Allah söz konusu sırrın aracılığı olmaksızın algılanmaktan münezzeh ve mukaddestir. İnsan bu yüce müşahededen geri dönüp yükselişinde çözülmüş olan sureti yeniden birleştiğinde ve alem yükselişte ondan almış olduğu bütün uygun parçaları ona geri verdiğinde, zira hiçbir alem kendi cinsini aşamaz. Bütün parçalar bu ilahi sır üzerinde toplanır, onu kuşatır ve bileşimle ortaya çıkan suret onun hamdini tesbih eder ve Rabbini över. İnsan bu yüce müşahededen geri dönüp yükselişinde çözülmüş olan sureti yeniden birleştiğinde, alem ondan almış olduğu bütün uygun parçaları ona geri verdiğinde, bütün parçalar bu ilahi sır üzerinde toplanır, onu kuşatır ve suret onun hamdini tesbih eder ve Rabbini över. Çünkü onu kendisinden başkası övemez. Suret bu sır bakımından değil de kendi oluşu bakımından Hakk'ı övseydi ne ilahi lütuf ne de Hakk'ın kendiliğinden olan iyiliği bu suret üzerinde ortaya çıkardı. Halbuki Allah'ın bütün yaratıklara iyiliği sabit olduğu gibi, bu meyanda yaratıkların Hakk'a yönelik yüceltme ve övgülerinin de bu ilahi sırdan kaynaklandığı sabittir. Her şey de onun ruhundan vardır ve hiçbir şey onda değildir. Hak kendisini öven ve kendisini tesbih edendir. Bu suret Hakk'ı överken ve tesbih ederken bir iyiliğe sahip ise bu iyilik, kevni varlığıyla ilgili bir hak ediş değil, Hakk'ın kendiliğinden ona bir ihsanıdır. Hak, onun adına bir hak ediş yaratmışsa, bu da Hakk'ın onu kendisine zorunlu kılmasından kaynaklanır. Kelimeler harflerden, harfler havadan, hava ise Rahman'ın nefesinden meydana gelmiştir. Kelimeler harflerden, harfler havadan, hava ise Rahman'ın nefesinden meydana gel- gelir. İsimler vasıtasıyla etkiler var olanda ortaya çıkar ve İsevi ilim de onda sonlanır. İsimler vasıtasıyla etkiler var olanda ortaya çıkar ve İsevi ilim de onla, onda sonlanır.
Sonra bu kelimeler vasıtasıyla insan, Rahman'ın mertebesinin kendisinden söz konusu kelimelerle canlanmasını istediği şeye hayat verecek şeyi vermesini sağlar. Böylece iş sürekli döngüsel bir şekilde devam eder. Rahman'ın mertebesinden kendisinden söz konusu kelimelerle canlanmasını istediği şeye hayat verecek şeyi vermesini sağlar. Böylece iş sürekli döngüsel bir şekilde devam eder. Ruhların canlılığı özlerinden kaynaklanan bir canlılıktır. Bu nedenle her ruh sahibi kendi ruhuyla dirilir. Samiri, Cebrail'i görüp ruhun zatının aynı olduğunu ve hayatın kendisinden kaynaklandığını, her nereye temas etse o yerin Cebrail'in benzeri olan bu suretin değmesiyle hayat bulduğunu anlamıştır. Bunun üzerine onun ayak izinden bir tutam almıştır. Bu husus Allah'ın ondan aktardığı şu ayette dile getirilmiştir. Elçinin izinden bir avuç aldım. Buzağı yapıp onu biçimlendirdiğinde ise bu tutamı onun içine atmış ve buzağı böğürmüştür. Allah'ın kendisini isimlendirdiği gibi Hazreti İsa bir ruhtur ve Allah onu sabit bir insan biçiminde ruh olarak yaratmıştır. Hazreti İsa bir ruhtur ve Allah onu sabit bir insan biçiminde ruh olarak yaratmıştır. Cebrail ise sabit olmayan bir bedevi surete sahipti. Hazreti İsa sadece üfleme vasıtasıyla ölüyü, ölüyü diriltirdi. Sonra Allah Ruhul Kuds ile ona yardım etmiştir. İsa var olanın kirlerinden arınmış ruh ile desteklenmiş ruhtur. İsa var olanların kirlerinden arınmış ruh ile desteklenmiş ruhtur. Bütün bunların olabilmesi esas ise ebedi hayatın aynı olan ezeli diridir. Bütün bunların olabilmesindeki esas ise ebedi hayatın aynı olan ezeli diridir. İki ucu ise yani ezel ve ebedi canlı alemin varlığı ve sonradan yaratılmışlığı ayırt eder. İki ucu ise ezel ve ebedi canlı alemin varlığı ile sonradan yaratılmışlığı ayırt eder. Bu ilim yani İsevi ilim alemin uzamı başka bir anlatımla ruhsal alemle ilgilidir. Söz konusu alem manalar ve emir alemidir. Ayrıca alemin genişliğiyle de ilgilidir. O da yaratılış ve yaratılış, doğa ve cisimler alemidir.
Bu ilim alemin uzamı, başka bir anlamla ruhsal alemle ilgilidir. Söz konusu alem, manalar ve emir alemidir. Ayrıca alemin genişliğiyle de ilgilidir. O da yaratılış, doğa ve cisimler alemidir. Hepsi Allah'a aittir. İyi bilin ki yaratma ve emir ona aittir. De ki, ruh Rabbimin emrindendir. Alemlerin Rabbi Allah münezzehtir. Hüseyin bin Mansur Hallac'ın ilmi de buydu. Hallaç ve benzeri gibi yoldaşlarımızdan birinin harflerden söz edip şöyle dediğini duyabilirsin. Falanca harfin uzunluğu şu kadar kulaç veya karış, genişliği şu kadardır. Böyle bir ifadede uzunluk ile harflerin ruhlar alemindeki fiilini, genişlik ile cisimler alemindeki fiilini kastetmiştir. İşte bu onunla ayırt ettiği zikredilen ölçüdür. Bu terimleştirme, yani uzunluk ve genişlik, Hallaca aittir. Muhakkiklerin ol kelimesinin muhakkiklerden ol kelimesinin hakikatini bilen kimse İsevi ilmi öğrenmiştir. Himmeti vasıtasıyla herhangi bir şeyi var eden kimsenin bu davranışı ise bu ilimden değildir. dokuz. Ol, kün kelimesindeki üç harfin hakikatinde ortaya çıktığına göre sayılan şeylerden ortaya çıkan dokuz felek oldu. dokuz, ol kelimesindeki yani kün kelimesindeki üç harfin hakikatinde ortaya çıktığına göre sayılan şeylerden ortaya çıkan dokuz felek oldu. Dokuz feleğin toplamının hareketi ve gezegenlerin dolaşımıyla dünya ve içindeki şeyler meydana geldiği gibi yine onların hareketiyle de yok olacaklardır. Dokuz feleğin toplamının hareketi ve gezegenlerin dolaşımıyla dünya ve içindeki şeyler meydana geldiği gibi yine onların hareketleriyle de yok olacaktır. Bu dokuz feleğin en üstündekinin hareketiyle iç, içindekilerle beraber cennet meydana gelmiş. Bu yüce feleğin hareketi vesilesiyle cennetteki her şey oluşmuştur. En üst feleği takip eden ikinci feleğin hareketiyle ise cehennem ve içindekiler, kıyamet, diriliş, toplanma ve neşr var olmuştur. Bu ifademize göre dünya karışıktır. Nimet azapla karışıktır. Yine zikrettiğimiz bu duruma göre cennet bütünüyle nimet, cehennem de bütünüyle azap olmuş, karışım ortadan kalkmıştır.
Böylece ahiretin yaratılışı dünya yaratılışını kabul etmez. İşte bu dünya ve ahiret yaratılışı arasındaki farktır. Şu var ki ilahi gazap müddetini tamamlayıp gazabı geçmiş rahmete katıldıklarında cehennem, yani içindeki kimseler hakkındaki hüküm rahmete döner. Bu rahmetin sureti onun suretidir. Bu suret değişmez. Değişseydi azap görürlerdi. Allah'ın izni ve görevlendirilmesiyle önce üstten ikinci feleğin hareketi, azabı kabul eden her yerde ishar ettiği azapla onları hükmü altına alır. Burada azabı kabul eden her yerde dedik. Çünkü cehennemde azabı kabul etmeyenler de vardır. Azabın süresi, süresi tamamlanıncaya kadar ki bu süre kırk beş bin senedir, cehennemliklere azap edilir. Orada yirmi üç bin sene kesintisiz ve ara verilmeden azap görürler. Sonra Rahman onlara bir uyku gönderir ve bu uykuyla kendilerinden geçerler. Bu durum orada ne ölür ne de dirilirler ayetinde dile getirilir. Hazreti Peygamber cehennemlikler hakkında şöyle der. Onlar cehennemde ne ölür ne dirilirler. Burada cehennemliklerin kendilerinden geçtiği bu vakitteki hallerini kastetmiştir. Bu durum dünyevi acılardan, açlığın şiddeti veya aşırı üzüntünün etkisiyle bayılanın durumuna benzer. on dokuz bin sene böyle kalırlar. Ardından ayılırlar. Allah onların derilerini başka derilerle değiştirmiştir. Orada on beş bin sene azap görürler. Sonra tekrar baygınlık gelir. Bu baygınlıkta ise on bir bin sene kalıp aradan tekrar ardından tekrar ayılırlar. Allah onların derilerini azabı tatmaları için başkasıyla değiştirmiştir. Böylece acı bir azabı yedi bin sene duyarlar. Sonra üç bin sene daha baygın kalırlar ve tekrar ayılırlar. Allah onlara bir zevk ve rahat verir. Bu durum yorgun uyuyup uyanan kimsenin haline benzer. Bütün bunlar Allah'ın gazabını geçmiş ve her şeyi uza- kuşatmış rahmetinden kaynaklanır. Bütün bunlar Allah'ın gazabını geçmiş ve her şeyi kuşatmış rahmetten kaynaklanır. Bu esnada Hakk'ın kendisiyle her şeyi rahmet ve bilgi olarak kuşatmış olduğu El-Vasi isminden rahmetin hükmü ebedileşir.
Bu esnada Hakk'ın kendisiyle her şeyi rahmet ve bilgi olarak kuşatmış olduğu El-Vasi isminden rahmetin hükmü ebedileşir. Dolayısıyla artık bir, artık bir acı duymazlar ve bu hal onlar hakkında sürer gider. Cehennemlikler bu hali ganimet bilip şöyle derler: Unutulduk. Artık kendimizi akla getirmekten korktuğumuz için herhangi bir şey istemiyoruz. Allah bize şöyle dedi: Kalın kaldığınız yerde ve benimle bir daha asla konuşmayın. Böylece susarlar. Onlar orada şaşırtılır ve kendilerine azaptan sadece azabın yineleneceği korkusu kalır. Azabın bu kadarı cehennemlikler hakkında sürekli kalan kısımdır ki o da korkudur. Başka bir anlatımla söz konusu azap duyusal değil, psikolojik, nefsi bir azaptır. Cehennemlikler bazı zamanlarda bu azaptan kurtulur. Onların nimeti Allah'ın kalplerine geniş rahmet sahibi olduğunu bildirmesiyle duyusal azaptan kurtulmuş olmaktır. Allah şöyle der: Siz bizi unuttuğunuz gibi biz de bugün sizi unutacağız. Bu olduğu nedeniyle, bu olgu nedeniyle cehennemlikler acıları hissetmediklerinde şöyle derler: Unutulduk. Onlar Allah'ı, Allah da onları unutmuştur. Veya bugün de aynı şekilde sen unutuluyorsun ayeti bu anlama gönderme yapar. Bunun anlamı cehenneme terk edilirsin demektir. Çünkü unutmak nisyan, terk etmektir, terk demektir. Çünkü unutmak nisyan, terk demektir. Kelime yani tünsa hemze ile tünseyi okunduğunda geciktirilme anlamına gelir. Öyleyse cehennemliklerin nimetten payı azabın gerçekleşmeyişidir. Öyleyse cehennemliklerin nimetten payı azabın gerçekleşmeyişiyken, azaptan payları ise gerçekleşme korkusunu yaşamalarıdır. Çünkü Allah'ın bildirmesi yoluyla onlar adına bir güvence söz konusu değildir. Bazı vakitlerde ise azabın gerçekleşmesi korkusundan perdelenirler. Bu meyanda bazen on bin, bazen iki bin, bazen altı bin sene azabın gerçekleşme korkusundan perdelenebilirler. Bu belirtilen miktarın dışına çıkmazlar. Her ne zaman bir perdelenme gerçekleşir, onlar adına bu kadarlık zamanın olması kaçınılmazdır.
Allah Er-Rahman isminden onları nimetlendirmek isterse, o vakitteki ve içinde bulundukları azaptan çıkış esnasındaki hallerine bakar. Böylelikle bu bakma ölçüsünde nimetlenirler. Bu bakışları bazen bin, bazen dokuz bin, bazen beş bin sene sürebilir. Ve süre artar veya eksilir. Her halükarda onların bu halleri cehennemde böyle sürer. Çünkü onlar cehennemliktir. Bütün bunlar zikrettiğimiz Muhammedi makamdan tevarüs edilen İsevi ilimlerdir. Allah hakkı söyler ve doğru yola ulaştırır. Sadakallahül azim.